Erzincan'da kurban yakalama timi oluşturuldu. Eğitim ve kondisyon çalışmalarına başlayan 8 kişilik ekip üyelerine kaçan kurbanlara nasıl müdahale edecekleri uygulamalı olarak öğretiliyor.
2, 1, geri, ileri, sol kol ileri.
Tim üyeleri koşu ve kondisyon çalışmalarının yanı sıra kement atma ve uyuşturucu silahla müdahale eğitimi de alıyor.
8, 9. Şimdi kement atmayı, kementine sağlam tuttuktan sonra kaçan hayvanı şöyle gördüğünüz gibi şey yapıyor. Barış, bir gelir misin sen? Gel. Koşarak koşarak dur. Şuradan hemen şey yapacaksın. Atacaksın. Erzincan Belediyesi olarak kurban yakalama timi olarak bugünkü çalışmalarımızı yaptık. Bu bayrama kadar da aralıklı devam edeceğiz bu çalışmalarımıza. Kaçan hayvanı kurbanlı gördüğümüz zaman arkadaşlar kendi can güvenliği, ilk önce kendi can güvenliği. Ondan sonra kurbanlı 2 metre yaklaştıktan sonra uyuşturucu iğnemizle hedefi göze.